Alo, ne oldu şimdi? Çıktın yukarı, ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu ha? Çıktın gene yanıma, ne oldu? Ne diyorsun? Karnını doyurdum. Yani yumurtanı verdim. E kızım biraz da mama yemiyorsun. Aldığın mamayı yemiyorsun. Karnını doyurdum. Buraya bak buraya. Şşş. Alo. Bana bak. Aldığın mamayı yemiyorsun. Yumurta istiyorsun. E her gün ben sana yumurta getireyim. Bir koli 70 lira olmuş kızım ya. Şşş. Bana bak, konuşurken bana bak. Gel buraya. Dönüp gitme. Buraya gel. Buraya gel. He? Bir koli yumurta olmuş 70 lira. Seninle ne olacak halimiz bizim he? Ne olacak seninle bizim halimiz? Sana diyorum sana. He? Ne olacak benim halimiz? Alo. Bırak yavrulara bakma, bana bak bana. He, konuşuyoruz burada. Ne olacak seninle bizim halimiz ne olacak böyle he? Bir koli yumurta olmuş 70 lira. He? Ne yapacağız seninle biz? He? Her gün yumurta yumurta, ben sana yumurta bulamam ki her gün ya. Değil mi? Haklı mıyım? He? Haklı mıyım? Haklı mıyım? Sana diyorum. İyi tamam hadi. Tamam hadi, tamam hadi.